Merhabalar, Hürsu Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çocuklar için püre civcivler yapacağım. 3-4 tane patatesi haşladım, püre haline getirdim. Biraz tuzum, çok az zeytinyağım var. Ama süslemek için birkaç dal maydanozum, ince kesilmiş havuç dallarım var böyle. Küçük kırmızı gözler yapmak istiyorum. O yüzden de bir turptan yararlandım. Ya da sizler zeytin ya da salatalık kullanabilirsiniz. Hemen başlıyorum.
Seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Hazır. Bence çocuklar çok sevinecek bunları gördüklerine. Afiyet olsun onlara.
We can still have fun for now.